Ben bütün İzmir'i ve bütün İzmirlileri severim. Güzel İzmir'in temiz kalpli insanlarının da beni sevdiklerinden eminim.
Atatürk ilk kez İzmir'e ne zaman ayak bastı?
1922 öncesinde yapmış olduğu 3 küçük seyahat var. Bunlardan bir tanesi 1905 yılında.
Ben sürgün yerime giderken ilk kez İzmir'i o zaman gördüm diyor. Sürgün yeri dediği Suriye'deki 5. Ordu karargahı emrine verilmişti ve oraya giderken arkadaşı Ali Fuat Cebesoy'la geminin İzmir'de durmasından yararlanarak bir süre kordonda gezindiler. İkinci kez 1907 Eylül'ünde Selanik'e giderken İzmir'e uğrar fakat fazla kalmaz.
Üçüncü İzmir'e uğraması ise aslında İzmir'e değildir bu. Osmanlı-İtalyan yani Trablusgarp Savaşı nedeniyle 1911'de Bingazi'ye ve oradaki Tobruk ve Derne cephelerinde görev almak için giderken binmiş olduğu vapur Urla karantinasına gelir ve burada kısa bir müddet sağlık ikmal işlemleri gördükten sonra yoluna devam eder.
22 Eylül 1913 tarihinde çıkan bir haber bence son derece önemli.
Erkan-ı Harp Binbaşısı Mustafa Kemal Bey'in berayı tebdili hava şehrimize teşrif eyledikleri istihbar olunmuştur. Gazetemiz bu muhterem askere beyanı hoş amedi eder.
Ama ne yazık ki bundan kendisi de söz etmiyor. İzmir'de yayınlanmakta olan Anadolu gazetesinde çıkan bir haber bu konuda bizi aydınlatmaktadır.
Kim bilir Mustafa Kemal neler düşündü İzmir'de ve İzmir için. Kendisinin, bu kentin ve ülkenin dönüm noktalarında neler yaşanacağı bilinebilir miydi?
İzmir sadece Atatürk için değil, Kurtuluş Savaşı'na yol açan gelişmeler düşünüldüğünde bu mücadelenin içinde yer alan herkes için son derece önemli bir yer.
Ve nitekim Mustafa Kemal Samsun'a çıkışının 3 gün sonrasında 22 Mayıs 1919'da aslında çok fazla dikkati çekmeyen ama son derece önemli bir rapor yazar. Bu raporda İzmir'in işgalinin kesinlikle kabul edilemeyeceğini ve bunun için gerekli her türlü girişimin yapılacağını belirtir.
Mustafa Kemal Paşa'yı milli mücadelenin önderliğine taşıyacak süreçte İzmir'in işgal edilmesi önemli bir yer tutuyor. Bunun ötesinde milli mücadeledeki konumunun dışında da İzmir'in Atatürk için önemli yönleri olduğunu söyleyebiliriz. Selanik'teki kozmopolit havanın kaybolmuş olsa da yine de az çok teneffüs ediliyor olması büyük ihtimalle Atatürk'ü o geçmişle bağlayan bir unsur olarak İzmir'e önem vermesini sağladı. Bir başka önemli nokta İzmir'in bizzat bu kozmopolit geçmişinden getirmiş olduğu batıcı yönüdür.
Selanik gibi çok kültürlü, Osmanlı Devleti'nin dışa dönük yüzünü oluşturan önemli kentlerin başında İzmir'de geliyordu. Buradaki bu yaşam biçimi, en azından modernizasyonu kendisine amaç olarak edinmiş bir önderin kafasındaki yaşam biçimini somutlaştıracağı örneklerden, modellerden birisiydi.
Unutmayalım ki Atatürk 1922'de milli mücadele bittikten sonra mücadelenin sadece askeri aşamayla sınırlı kalmadığını söylerken aslında hedef olarak önüne Batı'yı koyduğunu ifade etmiş oluyordu. Dolayısıyla bu mücadelesinde kendisine destek verecek olan kesimlerin yaşadıkları bir yer olarak İzmir ön plana çıkmıştır.
İzmirlilere başka bir gönüldaşlığı bulunur. Bu ideolojik olarak da desteklemeyle de ilgilidir.
İzmir son derece önemliydi ve Türkiye'nin kurtuluşuyla özdeşleşmiş bir hale gelmişti.
İşgale karşı direnişe ve onun etrafında yapılması gereken işlere yönelik ilk örgütlenmeleri gerçekleştiren kişilerdi ve kentin içerisinde ciddi bir prestijleri vardı.
Sessiz bir mücadele yaşadığımız Yunanistan'ın İzmir'i işgal etmesi bir anlamda Kurtuluş Savaşı'nın da ateşleyici gücünü oynamıştı. Ve İzmir kurtulmadıkça artık içine girilen mücadelenin sona ermeyeceği görüşü de herkes tarafından benimsenmişti.
Ve o zorlu günler. İzmir, süvarileri ve yeni bir hayatı beklemektedir artık.
Neyse, süvarilerle Atatürk sarı mamızlı çizmeyi giymiş, akata minmiş. Bıyık dedin mi, göz dedin mi çakır, kaş öyle, kılığından korkacak insan. Geldiler süvarilerle bizim evin yan başına oraya harman yerine. Köylü ayran getiren ayran getirdi, su getiren su getirdi, hep içirdiler.
Gittiler. Baş aşağı.
Süvarilerin arkasında Mustafa Kemal Garp Cephesi'nin kumandanları ve bütün ordugahı ile birlikte süratle İzmir'e gelirler. 9 Eylül günü İzmir'i en üst noktadan gören Belkahve sırtlarındadır ve kentte hala çatışmalar devam etmektedir.